Selamünaleyküm. Bugün dönercideyiz. Başlayalım güne. <coughs> Evet, şimdi hiçbir şeyimiz kalmamış gibi görünüyor. Alır aldılar. Bu atılsın tüm bunları keselim hızlıca. Şimdi buradan bir şeyler alalım. Patatesimizi de alalım. Tamamdır. Hoş geldiniz efendim. Buyurun sizin.
Paralar olurdu.
Bugün zenginiz gibi görünüyor arkadaşlar. İkili ikili istiyorlar. Oh my god. Hızlı hızlı işimizi yapmamız gerekiyor. Dur. Seninki hemen geliyor abi. Bir saniye abim. Abim. Böyle sesim gider mi? <clears throat> Abim hemen geldi. Abim, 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 abim. Abim bekle beni. Hoppa. Canım abim benim. Geldim. Hangisine varsam? Sana vereceğim. Kis, kis, kis. Ay sen iki tane miydin? Ablam ablam geldim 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 geldim. Heh. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şuna basılı tut. Hoş geldiniz. Hemen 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 hemen.
Paraları.
Oh my gosh, bu kadar şey mi olur böyle? Zenginiz bugün bu arada.
Yetişmeyecekler yapsana.
Hemen yaptım bu arada. Part 2'ye hepinizi beklerim. Bugün birinci, 7. günüm, 8. günümde sizi beklerim. İyi günler dilerim. Bay bay.